Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Can. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün cilt bakım rutinimi paylaşacağım sizlerle. Çünkü çok istediniz. Ben de böyle bir, biliyorsunuz çok büyük bir influencer olduğum için paylaşmak istedim sizlerle cilt bakım rutinimi. <laughs> Bu arada yetmiş bin şıllık olmuşuz. Hepinize çok teşekkür ederim arkadaşlar. Videolarımı beğeniyorsunuz ya. Resmen orgazm oluyorum. <laughs> Videoya geçelim. Günaydın arkadaşlar. Yüzüme su serptim ve videoya başladım. Şimdi dilerseniz günlük rutinimi size göstereyim. Öncelikle ben bunu normalde duşa girdiğimde yapıyorum. Duşun içinde yapıyorum hepsini. Öncelikle ılık su ile yüz... <coughs> ılık su ile yüzümüzü hafifçe yıkıyoruz. Nasıl yıkadığımızı göstereyim. İki avucumuzu birleştirip. Evet, ılık suyla yüzümü ıslattım. Şimdi elime ne geliyor? Aa! İlk başta bu peeling temizleme jeli var. Garnier'in aşağı linkini bırakacağım hepsinin. Sonra abi link vermemişsin diye bana kızıyorsunuz. Ben de o yüzden bırakıyorum hepsini artık. Almak isterseniz alırsınız. Hatta Trendyol linki bırakırım büyük ihtimalle. Çünkü Trendyol'u çok sevdiğiniz için ben de hepsini Trendyol'dan bırakacağım linki. Bu arkadaşlar saf kömür temiz e, kömürlü temizleme. İçine kömür niye koyuyorsunuz bunu anlamıyorum. Çok güzel yapıyor. Benim mesela siyah noktalar falan oluyor, direkt gidiyor bunlar. Oh my god. İşte gerçekten çok iyi. Gerçekten çok iyi. Ürün satmaya çalışan influencer tribi. Çok bastırmadan uyguluyorum. Çünkü tahriş edebilir bastırsanız, bu böyle içinde taneler olan bir şey. Cildimize her zaman yumuşak davranmamız gerekiyor. Ağzını sıçayım, gözüme kaç. Evet, bu gözünüzü yakıyormuş arkadaşlar. O yüzden gözünüzü açmayın. Size tavsiyem, yani tavsiyem o kadar. Arkadaşlar şimdiden görmüşsünüzdür. Daha bir pürüzsüz hissediyorum. Yumuşadı yani yüzüm. Evet. Ya temizlendi yüzümüz artık. İkinci olarak nemlendirmeye geçeceğiz. Ben neyle nemlendiriyorum arkadaşlar? Hindistan cevizi yağı. Şöyle katı, katı Hindistan cevizi yağı. Ama bu sıcakta böyle hafif de eriyor. Yani yumuşuyor, o yüzden yüzüne sürebiliyorsun. Şöyle eline bile alsan yüzüne sürebiliyorsun. Ben bundan şöyle hafif alıyorum.
Çekinmeyin arkadaşlar, bol bol sürün. Şimdi zaten merak etmeyin, böyle kalmayacak. Üstünü yıkayacağız. Yıkadığınız zaman fazlalıklar gidecek. Şöyle içeriden dışarı doğru, yukarı doğru cildinizi gerdire gerdire arkadaşlar. Bu arada önemli bir bilgi vereyim arkadaşlar. Benim cildim zaten yağlı, yağ sürmek istemiyorum derseniz bununla alakası yok. Yüzün yağlı olsa bile senin, bu sadece nemlendirmek için. Yüzünün yağlı olması nemli olduğu anlamına gelmiyor. Yüzünü yıkarsın, yağ geçer, sonradan düzgün nemlendirmezsen yağlanma olabilir yüzünde. Diyebiliyorum yani. <laughs> Onu Merve ablaya sormak lazım. O daha iyi bilir ama ben de ondan duymuştum diye hatırlıyorum. Evet, iyice yedirdim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir yağ tabakası var yüzümde. Şimdi onu hafif suyla üstünden geçeceğim. Hafif bir yıkama ama. Çok hepsi gitsin istemiyorum. Çünkü zaten geçiyor bir yarım saat sonra falan bu yağlı görüntü. Islatıyorum şöyle. Fazlalıkları silmek için. Tamamdır. Elinizi yıkayabilirsiniz. Kameram kaydı. Aa. Aa! Bana bir tripod vermesini rica ediyorum. Ajansımın. Arka... Arkadaşlar hani topladım bana toplanıp bana tripod alıyorduk. Ne oldu? Böyle izleyin. Tamam, böyle izleyin. Evet arkadaşlar, ben ayarlayamadım bunu. Videoda emeği geçen herkese teşekkür ederim. Kapatıyorum videoyu. Şaka yapıyorum, kapatmıyorum. <laughs> Şaka! Kapatmıyorum. Arkadaşlar benim rutinimde çok fazla nemlendirme adım var. Çünkü en önemli şeyin nemlendirme olduğunu düşünüyorum. Evet. Şimdi nerede? İkinci olarak Kiehl's'ın şu, pardon. Şu hareketi yapmayınca kızıyorlar. Kiehl's'ın Ultra Facial Toner. Bunu kullanıyorum. Bu biraz pahalı. <laughs> Pahalı ama süreceğiniz kremin daha güzel emilmesini sağlıyor. O yüzden bundan vazgeçemiyorum. Şunu da şöyle birkaç damla damlatıyorum. Bunu da damlatıyorum. Öyle bakmayın. Boynuma da sürüyorum. İşte boynunuzu unutmayın. Şimdi son adım. <laughs> Tahmin edin. Evet, nemlendirme. <laughs> Yeniden nemlendiriyoruz. Ve en yoğun nemlendirici, bulabildiğim en yoğun nemlendirici sürüyorum. Bu Bioderma'nın Atoderm Cream. Şöyle elimiz.
Şimdi yüzünüz biraz e, çok böyle yağlı gibi görünebilir. Ama beş on dakika sonra krem tamamen yenildiği zaman mükemmel olur. Size yeni kedimi göstereyim. Sıddık! Gel buraya. Çok dinler benim sözümü. O yüzden gidip alıyorum. Geldik. Bak. Bak burada ne var? Sana da cilt bakımı yapalım mı fıstık? Ha? A, pardon Sıddık. <laughs> Lavaboya koyayım mı seni? Aşkım tamam gel. Arkadaşlar ben Sıddık'ı e, gel. Arkadaşlar ben Sıddık... Aa ya kanka ya zaten zor. Zaten zor sabitledim o kamerayı kanka. Niye bozuyorsun yerini? Arkadaşlar ben Sıddık'ı... Ay Sıddık biz... Aa! Göbeğimi çizdin, git buradan. Sıddık'ı sokaktan bulduk, tecavüze uğruyordu, ayıptır söylemesi. Başka bir kedi arkadan onu düttürmeye çalışıyordu. Ben de gittim onu kurtardık. Böyle bir hikayemiz var. Köpeklerin elinden gittim aldım. Evet. Teşekkür ederim Sıddık. Türkiye'de şöyle bir algı var arkadaşlar. İşte ben cilt bakımı yaptığım zaman, bunu attığım zaman, gösterdiğim zaman diyorlar ki ben kız, kız olmama rağmen e, senden az bakım yapıyorum. Arkadaşlar kız olmakla bakımın bir alakası yok. Erkeğin cildi de kızın, kadının cildi de aynı. Bu biraz bence temizlikle alakalı veya cildinin güzel görünmesini istemenle alakalı. Erkekler de cilt bakımı yapmalı bence. Yani ciltlerine önem veriyorlarsa, yüzlerine önem veriyorlarsa. Bu sadece kızlara özel bir şey değil. Ve cilt tipi de aynı olduğu için kızlarla erkeklerin yüz, cildi aynı yani. O yüzden aynı bakımı da uygulayalım. Kız erkek diye ayrılmamalıyız cilt bakımını. Sakal bakımı vardır. O evet o farklı tabii ki. Ama cilt bakımı aynı yani kızlarda da erkeklerde de. Bu videonun başlığını şey yapabilirim. Erkeklere özel cilt bakımı. Hayır, bu erkeklere özel değil. Hem erkekler hem kızlar kullanabilir. Çok çişim geldi, bakmayın, tamam mı? Kapat gözünü.
Kusura bakmayın, küçük bir tuvalet molası verdim. Bu arada artık ofisimiz var arkadaşlar. Yani ofiste daha güzel videolar, profesyonel videolar çekebileceğim. Ee, o bakımdan mutluyum. Ve ofise de arabayla gideceğim artık. Ehliyetimi aldım demek isterdim. Ehliyetimi aldım. Ama bilin bakalım ne eksik. Evet, bildiniz, arabam yok arkadaşlar. Umarım bir gün arabam da olur. Ee, işe arabayla giderim. E, videoyu fazla uzatmayayım arkadaşlar. Siz beğendiyseniz zaten söylememe gerek yok. Beğen butonuna basın lütfen. Unutmayın. Umarım yararlı olmuştur. E, bana sorularınız varsa sorabilirsiniz yorumlarda. E, olabildiğince cevaplamaya çalışacağım. Denememi istediğiniz ürünler de varsa onları da aşağı bırakabilirsiniz merak ettiniz. Ben onları sizin için alıp denemeyi düşünüyorum. Şıllıklar! Takip etmeyenler lütfen takip etmeyi unutmasın. Ee, diğer videolarıma da göz atabilirsiniz kanalımda. Sizi öpüyorum. Hepiniz mukayyet olun arkadaşlar bir taraflarınıza.
Bitti.